Merhaba, Odak Dergisi kolektifi olarak hazırladığımız haftanın yorumunu sunuyorum. Haftalık yorumumuza süren bazı işçi direnişlerini ve mücadele haberlerini aktararak başlayalım. Emekçilerin bir yandan çalıştıkları fabrikalarda, atölyelerde, şantiyelerde, iş yerlerinde yaşadıkları sorunlara, diğer yandan da giderek artan hayat pahalılığına karşı değişik bölgelerde direnişleri sürüyor. Dersim'de Fırat Elektrik Dağıtım AŞ'de insanca ve güvenli koşullarda çalışma talebiyle Enerji-Sen öncülüğünde başlayan direniş 73. gününde kazanımla sonuçlandı. Sendika üyesi oldukları için tazminatsız şekilde işten atılan Aliform Pekintaş işçilerin direnişi 378. gününde, Tarım Sen'e üye oldukları için tazminatsız şekilde işten atılan Agrobay işçilerin direnişi 73. gününde sürüyor. Gebze'de bulunan Kornik Kablo'da patron zorbalığına karşı greve çıkan 220 işçi 112 gündür direnişteler. Zorunlu emeklilik dayatmasıyla emekli olmayı reddettikleri için işten çıkartılan Ataşehir Belediyesi işçileri belediye önündeki direnişlerini 32 gündür kararlılıkla sürdürüyor. Trendyol işçileri, özel sektör öğretmenleri, sağlık emekçileri, inşaat işçileri sömürü ve sefalet koşullarına karşı haklarını arıyor ve sorunlar için mücadele ediyor. İnsanca ve güvenli çalışma şartları için seslerini yükseltmeye devam ediyor. Süren işçi direnişlerini bir kitle hareketine dönüşmesinin yolu birlikten ve dayanışmadan geçiyor. Kredi Yurtlar Kurumu yurtlarındaki öğrencilerin sağlık ve can güvenliği sorunları sürüyor. Bu sorunların araştırılmasına dair CHP'nin meclis araştırma önergesi AKP ve MHP'lilerin oylarıyla reddedildi. Binlerce öğrenci yaşanan olayların karanlıkta kalmaması için yurtlarda, kampüslerde ve alanlarda seslerini yükseltti. TAYAD'lı aileler sosyal medya hesapları üzerinden 4 devrimcinin 31 Ekim'de Meriç kıyısında öldürüldüğünü duyurdu. TAYAD'lı aileler yaptıkları paylaşımda Meriç sınırında 4 devrimci Harika Kızılkaya, Burak Ağarmış, Özkan Güzel ve Erdoğan Çakır katledildi. Evlatlarımızın cenazelerini sahipsiz bırakmayacağız dedi. Ülkemizin kaynaklarını elde ve avuçta kalana kadar satan AKP iktidarı şimdi de kamu kaynaklarıyla yapılan hidroelektrik santralleri, limanlar, otoyollar, köprüler ile arsa ve arazilerin özelleştirileceğini açıkladı. AKP ve MHP milletvekillerinin oylarıyla kabul edilen 12. Kalkınma Planı'nda iktidarın 2023 hedefi olan Türkiye'nin ilk 10 ekonomi arasında girmesi 2053'e ertelendi. Planda yargı alanında hedeflenen politika ve tedbirlere ilişkin anayasada güvence altına alınan temel hak ve özgürlükler güçlendirilecektir ifadesi yer alırken planın geçtiği gün gazeteci Tolga Şardan tutuklandı. MİT'in Cumhurbaşkanlığına sunduğu yargı raporunda neler var başlıklı yazısında halkı yanıltıcı bilgiyi Alenen yayma suçlamasıyla gözaltına alınan T24 yazarı gazeteci Şardan sevk edildiği mahkeme tarafından tutuklandı. Şardan, "Biz gazeteciyiz, gazetecilik yapmaya devam edeceğiz" dedi. Tolga Şardan'ın tutuklanmasına tepki gösteren gazetecilik meslek örgütleri T24 Ankara Bürosu önünde bir araya gelerek basın açıklaması gerçekleştirdi. Aynı suçlama iddiasıyla gözaltına alınan Halk TV Yazı İşleri Müdürü Dinçer Gökçe ve Kısa Dalga yazarı gazeteci Cengiz Erdinç, savcılıktaki ifadelerin ardından adli kontrol şartı ile serbest bırakıldı. Dünyadan haberlerde İsrail'in 7 Ekim'den beri yoğun saldırı ve abluka altında tuttuğu Gazze şeridinde gelişmelere bakacağız. Gazze'de tablo ağırlaşıyor. Her geçen zamanda ölüm ve yıkım artıyor. Bölgede can kayıpları ve yaralılara ilişkin bilgi veren Gazze'deki Filistin Sağlık Bakanlığı, İsrail'in saldırılarında 3900 çocuk olmak üzere 9488 Filistin'in öldürüldüğünü bildirdi. Bakanlık Sözcüsü Eşref El-Kudra, İsrail'in saldırılarında 16 hastanenin hizmet dışı kaldığı ve 32 tıbbi bakım tesisinde faaliyet dışı kaldığını belirtti. İsrail'in Gazze'ye yönelik hava saldırılarının çatışmaların başlamasından bu yana her 10 dakikada bir çocuğun ölümüne neden olduğu ifade edildi. İsrail, Gazze'den düzenlenen saldırılarda 315 asker, 1400'den fazla İsrail'in öldüğünü belirtmişti. İsrail'in saldırıları karşısında başta ABD olmak üzere batılı devletlerin Filistin halkı için destek çağrısı ve işlenen suçlara yönelik tepkilere antisemitist suçlamaları ve gösteri yasakları sürdü. Diğer yandan ise İsrail'in ablukaya son vermemesine, saldırılara devam etmesine tepki gösteren ülkeler de vardı. Latin Amerika ülkelerinden Bolivya, İsrail ile diplomatik ilişkilerini kestiğini açıklarken Şili ve Kolombiya ise büyükelçilerini geri çekti. Basına yansıyan haberlere göre bölge ülkelerinden Ürdün ve Bahreyn'de İsrail ile ilişkileri kestiğini açıkladı. Bahreyn yakın zamanda İsrail ile İbrahim anlaşmalarını imzalayan ülkelerden biriydi. Avrupa'nın değişik kentlerinde İsrail'in saldırılarının protesto edildiği eylemler ve birçok yürüyüş yapıldı. Fransa'nın başta Paris olmak üzere değişik şehirlerinde, Berlin'de, Londra'da, İrlanda ve İsveç'te binlerce kişinin katıldığı yürüyüşler oldu. Avrupa'da Yahudi düşmanının artıyor olduğu da görülmektedir. Sebebi İsrail'in saldırı katliamlarıdır. İngiltere'de Filistin Eylem Grubu, Leicester'da bulunan ve İsrail savaş uçaklarının bazı parçalarının üretildiği belirtilen Howmet silah fabrikasının çatısına çıkarak eylem yaparken silah ekipmanları üreten Instro Precision fabrikasının girişinin de Özgür Filistin için işçiler yazılı pankart açan grup tarafından kapatılarak Hiçbir çalışanın ve teslimat aracının geçmesine izin verilmediği bildirildi. Belçika'daki taşımacılık sendikalarına üye işçiler, İsrail Elbit şirketine tedarik sağlayan işletmelerde greve çıktıklarını duyurdu. Bağımsız bir Filistin için emekçiler imzalı bir pankartla fabrikanın giriş çıkışını kapatan ve mal tedarikini durduran işçiler, İsrailli firma ile anlaşmanın iptal edilmesini istedi. Filistin'de kan gövdeyi götürüyor ve savaşın Orta Doğu'ya yayılmasından büyük endişe duyuluyor. İsrail'in güvenliği adına Irak'ın, Libya'nın ve Suriye'nin yakılıp yıkılarak milyonlarca insanın öldürülmesi hafızalardadır. Erdoğan savaşı ve artan gerginliği kullanarak içeride ve dışarıda dinci iktidar alanını genişletiyor. Batılı emperyalistlerin peşindeki CHP ise ne iç ne de dış politikada bir varlık gösteremiyor. CHP'yi bu duruma onun batılı emperyalistlerle sevdası, kendi sağına özenmesi ve sürekli sağa kayması getirdi. Kılıçdaroğlu döneminde ısrarla sürdürülen bu anlayışın partinin 38. olağan kurultayında yeni genel başkan seçilen değişimcilerin adayı Özgür Özel'in döneminde de sürdürüleceği görülüyor. Kılıçdaroğlu kullanıldı ve çöpe atılıyor. Kılıçdaroğlu'nun kaybetmesine yerel seçimlerde sağcı partilerden gizlice eleman devşirmek istediği skandalının patlamasının ve esasında ANAP çizgisinde bir dinci liberal olan İmamoğlu'nun sahte sol söyleminde etkisi oldu. Özgür Özel'in ekibi esas olarak işbirlikçi tekelci sermayenin tercihidir. Onlar batılı emperyalistlere daha yakın. Yeni liberal ve dincilikte haşır neşir olmaya devam eden bir yenilenme peşindeler. Bu yenilikçiliğin Sorosçuluğa daha yakın düştüğünü de not düşmeliyiz. CHP'nin nereye gideceği sosyalist solun yaratacağı etkiye de bağlı. 29 Ekim Cumhuriyet kutlamalarına büyük kitlesel katılımlar halkın laiklik ve demokrasi yönünde değişim özlemini ifade etti. Yurdun çeşitli yerlerinde gelişen işçi ve öğrenci eylemleri sağcı değil sol politikalar yerini ortaya koyuyor. Ülke beterin beterine doğru gitmeye devam ederken CHP liderlerinin yürüttüğü çizgi bu gidişe engel olacak bir güç yaratmıyor. Bir kısım solu yedeğinde götüren HDP ise ABD emperyalizminin Orta Doğu'daki planlarına karşı çıkmak yerine uyum sağlamak eğilimindedir. Türkiye'nin kaderi anti-emperyalist sosyalist solun birliğine bağlıdır. Türkiye solu aynı zamanda sol Kemalistlerle ve anti-emperyalist ezilen ulus hareketiyle ittifak kurabilirse Türkiye'yi karanlıktan aydınlığa çıkacak büyük bir demokrasi gücü yaratılacaktır.